F beş Team Savaş Sistemleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben F beş Team antrenörü Servet Çiftçi. Bugün size kroşe bloklarından en önemli tekniklerden birisini anlatacağım. Ee, ölümcül bir teknik var arasında, kesinlikle bunu yapmayın. Yani arkadaşlarınızla bile denemeyin çünkü çok tehlikeli, profesyonel insanlarla çalışın e, ya da eğitmeninizle çalışın bunu. Kesinlikle birbirinize denemeyin. Şakası bile olmaz bunun. Evet, tekniğe geçiyoruz. Kroşe geldiği zaman bloğumuzu yaptık. Buradan guard ile birlikte, tekel gardı ile birlikte bisepse vuruş yapıyoruz. Sert bir şekilde. Vuruşumu yapar yapmaz buradan dönüş yaptım. Buradan trisepse vurdum. Trisepse vurduktan sonra tekrarıyla içeri aldım ve buradan boyuna sert bir dirsek hamlesi yapıyorum. Ve adamın buradan yakasını, ense tarafından yakasını tutup çekip buradan kasıklarına veya çapraz bağlarına vuruş yaparak adamı aşağıya doğru çekiyoruz. Çektikten sonra boynunu tuttuk. Bakın boynunu tuttuk. Avuç içi çeneye gelecek şekilde boynunu aldım ve buradan ters bir şekilde dönüş yaparak tam omuzumun üstüne. En tehlikeli hareketlerden birisi budur. Bu adamı aşağı doğru bastırırsam boynu kırılır. O yüzden kesinlikle yapmıyoruz ve bu pozisyonda durduruyoruz. Evet. Tekrar gösteriyoruz. Buradan geldi. Biceps, triceps. Buradan çektim. Boynuna vuruş, yakadan tutuş, vuruş, aldım, dönüş yaptım ve kırma pozisyondayız. Evet arkadaşlar. Diğer tekniğimiz ise buradayken rakip geldi. Biceps, direkt boyuna vuruş ve buradan hayalara ve çenesinden tam dirsek kısmımızın iç tarafını adamın gırtlağına gelecek şekilde giyotin pozisyonu ve buradan alırken rakibi geriye fırlatacağız. O yüzden ben burada tam pozisyonu tuttuktan sonra kırma pozisyonuna getirip bak adamı burada direkt bitirebilirsiniz. Bastırsan bitirebilirsin. Ama ben burada ne yapacağım? Rakibi geriye doğru atıp daha çok hasar görmesine neden olacağım. O yüzden sağ ayağınız önde olacak. Bacak arasını kasıklara, sokaktaysan kasıklardan da atabilirsin. Ama biz buradayken şu haya kısmını tam yan tarafından yavaşça geriye oturuyorum ve rakibe buradan ayak, ayaktan destek alarak geriye fırlatıyorum. Geriye fırlattıktan sonra burada çenesinin tam altına dirseğimi koydum ve buradan bastırarak adamı bitirebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu tekniği tekrardan yapalım. Geldi. Kroşe geldi. Bisepse vuruş. Buradan gırtlaklara. Buradan da haya bölgesi. Buradan da boynunu aldık. Boynunu aldıktan sonra şu kola dikkat edin. Şu kolu buradan bu tarafa aldık. Tam sağladık ve burada yavaş oturup adamı geri atıyoruz. Dışarıdayken ya da bu işte profesyonelsen adam hızlı da geriye oturup tak geriye atabilirsin. Ve biz geri atarken genellikle biz de üstüne doğru gelerek adamın üstünde kalarak pozisyonu gerçekleştirebiliyoruz. Ama tek hamlede bitirmek istiyorsan buradan bastırıp bitirebilirsin.
Diğer hareketimiz ise üçüncü tekniğimiz. Buradayken adam bize geldi. Bir sesle vuruş yaptık. Bir tane çekiç yumruk alttan çektim. Pozisyonu korudum ve buradan çapraz bağ vurup geri kaçıyorum. Tekrar geldi. Buradan kroşe geldi. Çekiç yumruk alttan tutuş. Pozisyonu gerçekleştirdim. Buradan çapraz bağ vuruş yaptık arkadaşlar. Son tekniğimiz bu arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.